Zaten çalışıyor zaten şu an bakıyoruz.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim.
Birader bu kuyu bin dokuz yüz elli altı yılında yapmış. Nasıl yapıyorlar millet bu kuyuyu?
Ya duyulan bir büyüklerimizden duyduğum kadarıyla e, bu geçmiş zamanlarda bugünün taş asidi dediğimiz şeyin daha kuvvetli bir sıvı varmış böyle.
Hı.
E, hatta böyle hayvanların e, sırtlarına, arka taraflarına yol açacak şekilde böyle tekerlekleri bağladıkları zaman tekerlekleri sürerlermiş bunu artık neyse.
Hı.
Yolu açarak gidermiş böyle taşları eriterek.
Tamam şimdi mesela taşı eriten şey lastiği nasıl eritmez birader?
Lastik demedim ya. Taşa benzer bir şey dedim. Ne olduğunu bilmiyorum artık.
Tamam, taşı eriten şey o tekerleğini niye eritmiyor?
Bilmiyorum işte onu.
Ya bu tür şeylere inanmam biraderim.
Ee, yok. Böyle yerlerde de, böyle kuyu tarzı yerlerde yapılan yerlerde de o sıvıyı dökerlermiş. O sıvıya göre şekil verdiriyorlar.
Evet, anlat kardeşim.
Dostum İbrahim tabiriyle bir asit taşı eriten bir şey varmış. Ama insan vücudunu demiri, plastiği eritmiyormuş abi. Ne hikmetse Allah'ın hikmeti.
Allah'ın hikmeti işte.
Bu taşları böyle koymuşlar biraderim. Bezi almışlar bezi. Taşın burasını sürte, sürte, sürte. Bak dümdüz yapmışlar. Görüyorsun değil mi?
Vereyim yanlış şeyden.
Bak. Bak görüyorsun.
Evet, pürüzsüz.
Bak buraya bezi fazla sürmüşler. Burada bir hafif bir içi <laughs> girme yapmış. Değil mi İbrahim kardeşim?
Tabii tabii.
Yani ele falan hiç zarar vermiyormuş abi. Bak burası tuvalet banyo. Bak dostum gerçek.
Kapısı nerede? Uçarak mı giriş abi?
Direkt buradan, yukarıdan.
Şuradan mı?
Direkt oradan.
Yani burası dostum. Düşünelim.
Ne olabilir?
Ama şurada kapalı.
Tuvalet banyo oğlum işte daha ne olsun.
Oğlum kapısı nerede?
Ya basamak varmış adamlar atla bir eşik gibi.
Bence burası gizli alan.
Ha?
Gizli alan.
Amca şimdi biz Yüksekyurt'a gittik. Yüksekyurt'ta beş altı tane kuyu var. Biz arkadaşlarla bu kuyu nasıl yaptılar, ne yaptılar, ne ettiler diye kendi kafamıza tartışıyoruz.
Su kuyu.
Su kuyusu. Sen nasıl yapıyorlar şimdi su kuyusunu?
Oradan
Bize...
Baltayla kazılır.
Hı.
Ondan sonra yedi metreye kadar kazılır. altı beş altı metre olur.
Tamam.
Ondan sonra Kum, cimente, taş, içini taşla örersin. Çıkarsın. Dinamiti böyle şey yapayım. E, eline tın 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 içine dinamiti sokuyor, patlatayım, taşı dağıtayım.
He.
Böyle bir şeylerle. Ondan sonra taş duvarla örüyorsun. Taş duvarı ördükten sonra bir kaba sıva yapayım.
Senin de eski babuşum.
Ondan sonra kaldırayım, arkasından bir de temiz sıva yapayım. Ondan sonra bir de cimenteyle ekeleyim böyle. Ondan sonra malayla.
Hmm.
Su yok da sütül etmişler. Su yok da Horasan dedikleri oymuş anam.
Şey diyeyim.
Süt.
Ondan sonra sal suyu ya Allah ya Bismillah.
Şimdi bizim bir arkadaş bir rivayete göre diyor ki bunlar diyor eskiden diyor insanlar diyor kazma kürekle değil de diyor bu kuyuları diyor asitlerle böyle taş asidi varmış eskiden. Taşı böyle dökermişsin böyle. Ha, taş asitiyle yapıyor. Ben de olur mu birader dedim.
Tamam, onu ben bilmem.
Bilmiyorum aslı var mı yok mu? Ondan sana bir
Biz eskini bilmiyoruz.
Ben onu bilmem.
soralım dedik.
Kendimiz
Burada çok.
Hayvanlar su içsin diye küçük küçük böyle birer metre arayla
Göl, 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 göl,
Hı hı.
taşlar vardı eskiden burada.
göl. Ha göl, göl.
Ha göl.
Hatır, hatır.
Hatır.
Hatta hayvanlar içsin diye değil mi?
Hatır desene lan.
Hatır o. Batma derler aslında.
Kırk bininin gölü.
He.
Batma, batma hatır. Ondan sonra o senin dediğin tiner mi dediğin, eziliyormuş dediğin, atrafını çekildi.
Ya asit asit var demişler. Bilmiyorum taşlı.
Yalan yap.
Yalnız ben sadece şunu biliyorum. Bizim şurada eskiden burada bir
Kuyu var orada bizim.